Türkiye'nin İsviçre'si olarak bilinen Bolu Abant'tayız şimdi. Göl buz tutmuş.
Doğası harikası. Her mevsim çok güzel bir memleket.
Arkadaşlar 4 mevsim görmeniz gereken yerlerden
Yani Bolu zaten güzel.
Yani sürekli yeşillikti. Burasını bir de bence Yedi Gölleri.
Bayıldık buraya.
Ben çok sık gelirim.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Bolu'dayız. Günübirlik ziyaret için Bolu'ya geldik. Şu anda Abant'a geldik. Akşamüstü saat 5-6 suları falan. Abant Gölü'nün hemen kenarındayız. Türkiye'nin İsviçre'si olarak bilinen Bolu gerçekten tabiat güzelliğiyle ziyaretçilerine hayran bırakıyor. Sizlere de fırsat bulursanız mutlaka Bolu'ya ve Abant'a gelmenizi tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.
Biz hiç kışın gelmedik.
Arkadaşlar Abant'tayız şimdi. Bolu Abant. Bakın göl buz tutmuş. Abant'tayız. Yalnız çok acayip gerçekten. Çok güzel. Şuraya bakın. Evet, İstanbul'da özlediğimiz kar Bolu'da, Abant'ta. Bir yandan da bakın buz tutmuş. Ayşegül.
Karlar don
Kızım burası yumuşak.
Evet, kartopu oynamak için ideal. Oo, çok güzel gerçekten.
Burası çok sert.
Ay tutamıyorum ikisini birden.
Gel diğer tarafa.
Dur bakalım. Hadi yürüyelim. Hop.
Geçin bakalım. Geçin yan yana. Hayır aman oğlum.
Gerçekten çok güzel bir manzara var. Doğa harikası. Abant. Eşsiz güzelliğiyle gerçekten ziyaretçileri hayran bırakıyor.
Ya sen hasta olma diye şey yapıyorum ya.
Çok kaygan. <laughs> Gerçekten. Oo. Bakın yeşil başlı göbel ördekler Abant'ta, Abant Gölü'nde. Çok güzel.
Ahmetciğim bakın ikiniz aynı anda. Selim sen de bak. Selim bakmıyorsun, görmüyor musun? Ay ben de
İleride var, ileride var. Gel sen. Gel elimizi ısıtalım, gel elini tut. Isıtayım biraz elini, gel. Tamam.
Evet, çok hoş. Akşamüstü saat 5:30-6 civarı.
Kapandı geldi tekrardan. Evet. Bir daha.
Konuşun. Merhaba.
<laughs> Merhaba. Ben Beril.
Beril Hanım.
Evet.
Abant'a geldiniz.
Evet.
Gezmeye geldiniz.
Yani iş seyahati dönüşüydü. O zaman bir uğrayalım dedik.
Ha.
Hiçbirimiz arkadaşlarımızla birlikte gelmemiştik. O şekilde.
Fırsat buldunuz.
Evet.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel. Ben zaten kar da seven bir insanım açıkçası.
Hı hı.
Hani Abant Gölü'nde kar varken görmek nasip oldu. O şekilde çok güzel. Doğa çok güzel. Böyle. <laughs>
<laughs> Peki görmeyenlere önerir misiniz? Ne demek istersiniz?
Yani şöyle, bence doğayı seven, hani böyle binalardan <laughs> uzaklaşmak isteyen herkese ben burasını, bir de bence Yedi Gölleri, Bolu Yedi Gölleri öneririm.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bence kamp olarak da tercih edilebilecek bir yer. Bu şekilde.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ne
Kim kayıyor? Evet, harika bir manzara.
Tamam işte kaymadım da demezsiniz.
Evet, çocuklar için.
Kayacağız şimdi hep birlikte.
Ayşegül. Poşetle.
Evet. Levent şapkasını düzelt.
Bakın kiralık göl turu, böyle küçük mobil araçlar da koymuşlar. Büyükada'dan hatırlayacağımız akülü araçlar. Nasıl? Hoşuna gitti mi?
Evet.
Hadi bir daha. Dur. Bu Levent. Ay, bundan sonrası alamıyorum. Ah, çocuk düştü, çocuk düştü. Ay, ay dur, ben de düşeceğim şimdi. Ay. Göle doğru düşebilirsiniz.
Hadi son kez. Hayır. Son olsun, bir yürüyelim.
İki tane kaldı.
İki tane kalmış, pazarlık yapıyoruz şimdi.
Haydi.
İki tane kaldı baba.
Hadi tamam, gidelim gelelim, dönüşte tekrar yapalım. Poşetini kaybetme, gel.
Merhaba. <laughs> Böyle buyurun gelin.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
Ben Nuri Demirkıran. Konya'dan geliyoruz biz.
Öyle mi?
Hanımın ailesi Düzce'de burada.
Ha?
Geçerken bir saatliğine uğradık çocuğu eğlendirmek için. Kar görmediler bu yıl malum.
Evet.
Kar görüp eğlenmeleri için <laughs> bir poşet bile aldık yani.
Bir poşet.
<laughs> Evet.
Bunu satın mı aldınız?
Evet.
Aa, onu da satın aldınız yani.
Evet.
<laughs> Satıyorlar yani.
<laughs> Burası Abant. <laughs>
Evet ama siz isminiz dedim.
Pınar Demirkıran. Evet.
Öğretmeniz.
Gezmeye geldiniz Düzce'ye.
Konya'da oturuyoruz normalde.
Düzce'den de ha
Evet, ailem burada.
Konya'ya gideceğiz.
pardon, Konya, Düzce, şimdi Abant, Bolu.
Evet.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Ben çok sık gelirim.
<laughs> Gelir misiniz arada bir?
Ailem burada olduğu için buraya çok sık geliriz.
Şimdi de Konya'ya dönüşte bir uğrayalım dedik. <laughs> Kar görsün.
Evet, kar. Evet, şimdi kızınız da <laughs> gitmesin. O şeye doğru.
Yok yok, gitmez gitmez.
<laughs> Göle doğru.
Onu test ettik.
<laughs> Peki mesela buraya gelmeyen insanlar için ne tavsiye edersiniz, ne demek istersiniz?
<laughs> Çok güzel ya, mutlaka görsünler.
Burası yaz kış ayrı güzeldir.
Hı hı.
Yazın piknik için güzel, böyle hani iştah açar yani doğasıyla güzelliğiyle.
Her mevsim güzel, dört mevsim
Her mevsim
Aynen.
güzel.
güzel. Sürekli yeşilliktir.
Yani Bolu zaten güzel. Yaylaları var. Daha da yükseklerde çok daha güzel manzaralı yerleri var. Ben de Düzce Akçakoca'da çalıştım 5 yıl. Buraları çok dolaştım.
Hı hı.
Yani çok güzel yerler var. Cennet gibi yerler. Konya'dan sonra özellikle insana cennet gibi geliyor tabii.
Evet, harika. Tabii Konya'da <laughs> daha şey, evet yani yeşil.
<laughs> Ne yazık ki su yok. Yeşillik fazla olmayınca buralara gelip oksijen alıyoruz.
Harika.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Peki çok teşekkür ederim. Kızınızla da konuşalım. Gel bakalım. Ay dur düşme. <laughs> Yakaladım. Senin adın ne?
Zeynep Azra.
Zeynep Azra. Zeynep kayıyorsun. Konya'da kar yok muydu?
<laughs> Güzel.
He?
Ara sıra yağıyor, ara sıra yağmıyor.
Ara sıra yağıyor. İstanbul'da da öyle. Ben de İstanbul'dan geldim. Peki sevdin mi burada?
Evet.
Yani karla işte karda kaymayı.
Evet. Evet.
Poşeti nereden aldınız?
Babam aldı.
<laughs> Kızak yok.
Ne yazık ki.
<laughs> Poşet de aynı işi görüyor.
Çünkü öyle plan yoktu. Ama çok daha zevkli diyor hatta.
Evet.
<laughs> Yok.
Tek çocuk mu?
Bir de ablamız var o kampta.
Ha, o da başka yerde.
Evet.
Peki yaşıtlarına bir şey söylemek istiyor musun? Kara hasret kalanlara, <laughs> göremeyenlere.
Bolu'ya gelebilirler.
Sevdin mi burayı, Abant'ı?
Evet.
Sevdin.
Çok.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Evet, her yer çok kaygan. Ben de bilemiyorum. <laughs> Buraya gelmeyi planlamamıştık. Çok bir anda oldu arkadaşlar. Bu yüzden ben de <laughs> şaşkınım ve biraz da hazırlıksızım.
Ama artık alışkanlık oldu, kamerasız çıkmamaya çalışıyorum etrafa. Bakın burası Abant gerçekten. Bu arada çocukluğumda Abant'a çok gelirdik. Ailecek. Şimdi hepsi mazi oldu. Herkes kışın tadını çıkartıyor, Abant'ın tadını çıkartıyor.
Anam delilere bak.
Of, şahane bir manzara var. Yerler buz tuttuğu için tabii çok tehlikeli yürüyüşler.
Al oğlum. Ha?
Kim aradı yine?
Yo, gitmedim, kalkmadım daha.
Of, şu eşsiz manzara tek başına. Yani insanın ömrünü ömür katar diye düşünüyorum. Tabii çok soğuk.
Değil mi? Bana bak oğlum.
Dur bir dakika, olmadı ya.
Niye olmadı?
Hep yolda kalalım.
Pardon, bir resmimizi çeker misiniz?
Arkadaşlar 4 mevsim görmeniz gereken yerlerden biri Abant. Şu anda Ocak ayındayız, Şubat ayındayız. Bugün hatta 1 Şubat. Hafta içi Perşembe ama fırsat bulan herkes Abant'ı görmeye geliyor. Ama gelirken çok sıkı giyinmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten dondurucu bir soğuk var. Zaten göl de donmuş. Herkesin üstünde hatıra çektiği <laughs> iskeledeyiz. Ben de bu fırsatı kaçırmak istemedim. Evet, gezimiz devam ediyor. O halde <laughs> dolaşmaya devam edelim. Siz buraya nereden geldiniz?
Konuşalım. Ankara'dan geliyoruz biz buraya.
İsminiz nedir?
Berna ismim ve
Berna Hanım, memnun oldum. Sizin?
Gökhan, Ankara'dan geliyoruz.
bayıldık buraya.
Bayıldık buraya.
Evli misiniz?
Evliyiz.
Evet.
Sık sık gelir misiniz?
Arada bir uğruyoruz, evet.
Ya arada bir geliyoruz. Yakın ya buraya. O yüzden geliyoruz.
Yakın olduğu için tadını çıkartıyorsunuz.
Evet.
Ankara'da ne durumda?
Kışın daha güzel.
Kar gördünüz mü?
Kar yok. Geleceğini de sanmıyorum. Ama inşallah gelir.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Temennim o yönde.
Hafta sonu fırsatı olarak mı? Ya, gerçi hafta sonunda değil, sonra Perşembe günündeyiz. Ben de unuttum kafam.
Yok, biz de sömestr tatili diyelim.
Sömestr tatili.
Ha, siz öğretmensiniz.
Değiliz ama kamuda çalışıyoruz.
Ha tamam, anladım. Bir şekilde bir izin oldu ve siz de fırsatı soluğu
Aynen. Evet, biz sömestri.
Evet,
Abant'ta aldınız.
Aynen.
Günübirlik mi geldiniz?
yakın olduğu için günübirlik geliyoruz, evet.
Evet.
En yakın kar burada olduğu için buraya geliyoruz.
Dolaş. En yakın kar burada. <laughs> Nasıl buluyorsunuz Abant'ı?
Biz çok seviyoruz Abant'ı.
Çok.
Doğası harikası. Her mevsim çok güzel bir memleket, öyle söyleyeyim yani.
Evet, kesinlikle.
Öyle.
Görmeyenleri de o halde
Tavsiye ediyorum
Tavsiye ediyoruz
tavsiye
kesinlikle.
şiddetle.
ediyoruz. Durum bu.
Görüşürüz. Kendinize
Çok teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederim.
iyi bakın.
Ama çekti de ayakkabılarımı almadı. Bak.
Öyle kar sesi. <laughs> Aslında fonda bir Ajda Pekkan şarkısı iyi giderdi. Karda yürümek zordur diye. <laughs> Gerçekten. Ay, zorlanıyorum. Evet, biraz daha tepeye çıktık. Plastik bir kızak yapmışlar ve onunla kaymaya çalışıyorlar. Bu arada da ben kardeşimi kaybettim galiba. Onlar hızlı bir şekilde geziyorlar. <laughs> Kesinlikle çok soğuk. Kendimizi sakatlamadan bu karda yürüyüşleri bitirebilirsek. Bakın ağaçlar taşıyamamışlar. Abant Göl Restoran'a gidiyormuş burası. Ah, gerçekten muhteşem bir manzara. Burası böyle durmuyor tabii. Oo, tam gölün içinde neredeyse restoranın masaları. Aslında çok güzel. İnsanlar konuşmadıkları zaman, <laughs> bağırmadıkları zaman o kadar sessiz ki. Gerçekten imrendirici.
Evet, hemen gölün kenarında böyle bir restoran da var. Çok dikkatli yürümek gerek. Güneş batıyor. Oo, bayağı buz tutmuş. Üstünde yürünür yani. Birazcık uğraşsak yürüyebiliriz. Sazlıklar falan. Evet, aşırı soğuk. Gerçekten ellerim buz tuttu. <laughs> Böyle giderse kamerayı kapatmam gerekecek. Eldiven falan çare etmiyor arkadaşlar. Çok soğuk. Öyle böyle değil. Gerçekten dondum. Ah. Evet, Bolu'da kaliteli vakit geçirmek için, doğayla buluşmak için Abant'ı mutlaka görmenizi tavsiye ediyorum. İnsanlar buraya akın akın çevre illerden geliyorlar. Ve karın şu anda kış mevsimindeyiz haliyle Bolu'da sert geçer kışlar, sert ve soğuk geçen kışlar karsız hiçbir zaman olmamıştır. Abant'ta gördüğünüz gibi beyaza bürünmüş. Gerçekten doğanın ortasında Kar keyfi yapmak için çok iyi bir fırsat. Arkadaşlar, sevdiklerinizle birlikte şehir hayatının karmaşasından ve stresinden uzaklaşıp doğayla buluşmak isteyenler için Bolu ve çevresi, özellikle Abant gerçekten çok iyi bir seçenek olacaktır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle İstanbul'dan, Ankara'dan ve çevre illerinden Bolu'ya çok sayıda ziyaretler oluyor. Bu doğal güzelliği görmek için sizlerin de mutlaka Abant'a gelmesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Kimisi işte eşiyle, dostuyla gelmiş, kimisi çoluğu çocuğuyla gelmiş ama mutlaka bakın kendisi de, beyefendi de kayacak <laughs> çocuğuyla beraber. Bekliyorum. Evet. <laughs> Her zaman da kaymak için bir alternatif bulunuyor. Bakın yaşlılar da geliyor. Buraya sadece gençler değil, her yaş grubundan insan geliyor. Bakın burası böyle birazcık kaygan. Yan tarafı zaten kürememişler. Kar kürememişler. Bakın burada böyle küçük akülü göl turu yapan araçlar da var. Akülü araçlar da var. Fakat sahibini göremedim. Görseydim konuşmak isterdim. Evet. Bakın bunlarla kiralık fayton turu yapmak mümkün. Kiralık göl turu diye yazmışlar. Keşke burada olsaydı da şu kiralık fayton turu için ya da kiralık göl turu için şu akülü araçların sahipleriyle konuşabilseydik ya da bir fikir alabilseydik ama kimse de yok. Hafta ortasındayız bu arada. Bugün Perşembe, günlerden Perşembe. Ve arkadaşlar, videolarımı izlediğinizde likelayıp abone olmayı da unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.
Artık ben karın içinde yürüyemeyeceğim. Ayak parmaklarımı hissetmiyorum gerçekten. Bu yüzden de yavaş yavaş yürüyorum. Bakın herkes özel araba araçlarıyla geliyor. Akşam saati, yani günün bildiğim kadarıyla Abant sabah 8'den akşam 22.30'a kadar açık. Yani bu tabiat parkını gezmek için de bir saat süresi var. Bolu'ya 35 kilometre, Ankara'ya 225, İstanbul'a ise 285 kilometre uzaklıkta burası.
Abant'ı beğendin mi? Gölü beğendin mi?
Evet.
Nasıl buldun?
Güzel.